İsmail Baki.
Sabit Kanca senin, benim, hepimizin içinden geçmeye devam ediyor. Hazır mısınız Sabit Bey? İntikam çiçeği Beyaz Ninja.
Sikinoski Sama.
Çiçek açan Pokemon.
Squirtle.
Metallica'nın Kill 'Em All albümünün dokuzuncu parçası.
Seek and Destroy.
Napolili futbolcu Slovak Marek.
Hamsik.
Tarihi madeni para.
Sikke.
Bırakıp giden teknik direktör.
Skippe.
Bırakıp gittiğinde atılan başlık.
Skip bıraktı.
Fıkrasına gülünmeyen adam.
Hasan.
Hangi Hasan? Bana basan. İyi. Devam ediyoruz bütün hızımızla. Ekinler dize kadar.
Gel bize kadar.
Sana bir şey vereceğim.
Kasıktan dize kadar.
Elinle göster. Bravo. Kaba saba.
Dalyak.
Bir tık altı.
Yar kürek.
Onun da bir tık altı.
Sikindirik.
İnsanoğlu tuhaftır. Her lafı kaldırmaz. İple dersin kızar da.
Sikesini aldırmaz.
Bravo. bin dokuz yüz kırk ikide üretilen helikopter.
Sikorski.
Biraz mırıldanır mısın?
Pata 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 pata.
Tamam yeter. Bravo.
Bu ne biçim soru lan? S**erim belanı.
Bana ne küfür ediyorsun amcık? Ben mi yapıyorum soruları?
Şak mı geçiyorsun benimle?
Ne var lan? Meti yazanız var, o yazıyor.
Kes.
Ve geldik seksenler doksanlar isim sorularına. Deniz, Hans, Vladimir, Hans.
Amyarson. Göteller. Kalınski. Götü fayans.
Bravo. İki tane Hans vardı dikkat ettiyseniz.
Biliyorum.
Geldik Sonic teknolojik sorulara. Girince açılmayan.
X-Hamster.
Böyle girmek istedin.
Proxy.
Bravo. Aşırı küçük.
Mamiya.
Aşırı büyük.
Bazuka.
Her türlü muamele.
Emmeli gömmeli. Hızlı sor, combo yapacağım.
Peki ebenin, eşeğin, maymunun, sadrazamın, oğlu.
A. S. Gö. Sol taşa. Esteban. Esteban özel ilgi alanım. Devam.
Geldik şive sorumuza. Sirunu.
Sik doğum.
Bravo. Başrol oyuncusu çıkarıp da eline aldı. Aa. Öyle sikeyim.
Alayınızı sikeceğim.
Bu adam çok yakında sinemalarda.